Arkadaşlar selam. Şu an ee, yola çıkmış durumdayız. Sizi açamadım, güncelleyemedim açıkçası. Çünkü çok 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 hareketli bir yolculuk geçiriyorduk. Şimdi e, otobüse bindik. Geyikli'ye gideceğiz. Oradan Bozcaada ve sizi güncelleyeceğim. Çok heyecanlı.
Öğrenci olsun.
Arkadaşlar güzel bir sabah diyeceğim. Çünkü saat şu an tam olarak e, altı buçuk ve biz şu an Acıabat'tan kalktık. E, bir buçuk saatlik daha bir yolumuz var. E, şu an o kadar açım ki yani enerjim hiç yok. Sıfır yani, çok açım. Hemen yemek yemem lazım. E, şu an arabalı vapurdayız. Yukarı çıktık. Herkes aşağı indi. Ben de dedim hemen bir vlog başlangıcı yapmam lazım. Hoş arabada çektim ama çok sesim çıkmadı sanırım. Bakar mısınız? Sabahtan beri yollardayız ve son durak artık. Gerçekten açlıktan bayılmak üzereyim yani. Son demlerimi yaşıyorum şu an. Ee, çok kısa sürüyormuş bu da, hani yirmi dakika falan. Ondan sonra artık kahvaltı yapabileceğiz. Gerçekten hiç halim yok. Sıfır. Sıfır uykum yani. Uykusuzluktan zaten hani biraz uyudum ben evet ama hani yine uykusuzum. Koltuklar çok rahatsızdı bir kere yani. Bir daha asla. Bir daha asla otobüse gitmeyeceğiz. <laughs> Yani kesin oldu yani. Şu an asla otobüse gitmiyoruz. Arabayla gideceğiz yani. Öyle size manzarayı şu şekilde göstereyim. Birazdan hareket edecek saat sekizde. Bekliyoruz bakalım. Evet. Mükemmel. Bozcaada'ya iniş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi kahvaltı edecek bir yer buluyoruz.
Çınar var, neden tam ortasında acaba?
Çınaraltı diye bir yer varmış burada. Şimdi oraya gideceğiz. Orası bayağı meşhurdu.
Zaten uygundu bu arada oranın. Yani daha pahalı değil orası.
Bilmiyorum, inşallah doğru gidiyoruzdur. Kadın bir yol tarif etti ama hiç emin değilim.
Ha evet şu. Değil mi? Evet tamam ben Evet.
Doğru gidiyoruz herhalde.
Tamam şuradan görüntü. Of. Aynen. Şimdi şuradan gösteriyor herhalde burayı.
Arkadaşlar geldik Çınaraltı'na. Ya burası çok güzel. Çok beğendim ben burayı ya. Gerçekten aşırı aşırı yoruldum. Sırtım ağrıyor şu an. Ve sadece yemek yemek istiyorum. Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. Aşırı açım ya. Ve ve geçen git ya, yandım ve soyulmak üzereyim galiba. Acıyor her yerim.
Arkadaşlar şu an kahvaltımızı yaptık. Ay o kadar böyle kendime geldim ki şu an çok mutluyum. Her şey mükemmel. Şimdi günümüzü planladık. Bozcaada'da da üç gün kalacağız. O üç günü planladık. Ne yapacağız, ne gideceğiz. O üç güne de zaten sizi de götüreceğim nereye gideceğiz, ne yapacaksak. Şimdi kamp yapacağımız alana gideceğiz ama kadın telefonunu açmıyor sağ olsun. üçte normalde giriş ama biz daha erken girmek istiyoruz. Çünkü saat şu an dokuz kırk. Bizim oraya gitmemiz bir saate gider miyiz? on dakika. Arabayla on dakika. on dakikaya <laughs> sen konuşarak cevap ver. <laughs> İnsanlar anlıyor burada. Evet, on dakikaya muhtemelen gideriz arabayla. O yüzden çok hani erken olacak bizim için. Şey diye düşündük. Erkenden gidelim. Bugünü orada böyle geçirelim. Oturalım falan böyle dinlenelim. Çünkü çok fazla yol yorgunuyuz. İki gün burada olacağım için o iki günü o şekilde değerlendirmeye karar verdik. Ama kadın telefonu açmıyor. <laughs> Ne yapacağız hiç bilmiyorum valla. Kaldık da. Şimdi burada bir biraz daha oturacağız. Türk kahvesi falan söyleriz. Muhtemelen. Sena bize bir kahve falı bakacak. <gasps> Falcı bacı.
Palati.
<laughs> Falan. Neyse o şekilde. Şöyle çeksene abla buralarda. Bayağı güzel bir yer. Arkadaşlar selamlar. <laughs> Ya bir kere de siz çıkın arkadaşlar. Hiç çıkmıyorsunuz lütfen. Bir selam verebilir misiniz buraya? Evet yine takılmadım. Ee, şimdi çadırımızı kurduk. Ya bir sessiz burada vlog çekmeye çalışıyorum arkadaşlar ya. Evet takılmıyorum şu an gerçekten. Şimdi çadırımızı kurduk arkadaşlar. Ee, size göstermeyi unuttum. Birazdan gittiğimde çadırı gösteririm. Çadır çok kolay kuruluyor bu arada. O yüzden rahat olun yani. Eğer bir çadır kampı vesaire yapmak istiyorsanız çok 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 kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Onun dışında şu an plaja doğru gidiyoruz. Biraz yürüme mesafesinde olduğu için ee, yürüyeceğiz. Arabamız yok çünkü arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Ay hava da bir sıcak bir sıcak. Geçen Şile'de yaptığım hatayı yapmadım. Her yerime güneş kremi bocaladım. Çünkü şu an soyulmaya başlamışım. Onu fark ettim. Şimdi gidiyoruz. Plajda görüşmek üzere. Arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğe geldik. Yemeklerimiz şu şekilde. Hepsi çok güzel. Burada ev yemeği yapan bir yer var böyle. Oraya geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sizi nereye koysam acaba? Sizi koyacak hiçbir yer yok. Burası çok kalabalık çünkü. Ama ee, buraya geliyorsanız evvel bu ev yemeğini çok övdüler. Biz de gelip bir tatmak istedik. Bakalım nasıl olacak tadı. Arkadaşlar şu an Bozcaada Kalesi'ne geldik. Işık vuruyor ya. Ee, size şimdi burayı göstereceğim. Şu şekilde. Çok güzel gösterdim değil mi? <laughs> Şaka şaka. Dur göstereceğim şimdi size. Ben de ilk defa geliyorum buraya. Bayağı geniş bir yer ve gerçekten Şöyle. Ne kadar çıktı bilmiyorum ama aşırı güneş olduğu için çok fazla çekemeyebilirim. Ama e, burada herkes böyle fotoğraf falan çekiliyor. Biz de böyle bir bakacağız buraya. Ben ilk defa geliyorum buraya. Bildiğiniz gibi Bozcaada'ya da ilk defa geldiğim için. Şimdilik buraları böyle gezeceğiz. Tarihi yerler. Ne için? <laughs> Sena zaten gelmeden bütün Bozcaada'yı, bütün Çanakkale'yi araştırmış sağ olsun, Wikipedia gibi bize her şeyi <laughs> anlatıyor. Şimdi ona da Bozcaada ile ilgili şeyler soracağım. Ne anlatıyor, ne bitiyor. Bayağı geniş bir alan arkadaşlar, baksanıza. Bakın böyle. Çok güzel. Şimdi deniz manzarasını göstereceğim. Öğlen denizdeydik. Deniz o kadar güzel ki. Bak bakın o kadar güzel ki. Yani şey e, ne dalga var ne bir şey var. Çok rahat bir şekilde girip yüzebiliyorsunuz. Bir de şey de değil hani e, boyunuzu falan da geçmiyor. İstediğiniz kadar ileri gidebiliyorsunuz yani. Yüzme biliyorsanız hiç sıkıntı olmuyor. Size şimdi manzarayı göstereyim. Bakın böyle. Böyle. Hatta şurada yazıyor sandım ama yazmıyormuş. Ha, şurada yazıyormuş. Hamam Tabya. Böyle deniz manzarası. Burada insanlar var. Bu şekilde geliyor. Aklıma geldi. Bu kaleleri görünce kahpe Bizans nereden aklıma geldi? Ay şu manzaraya bakar mısınız? Burası gerçekten efsane bir yere benziyor. Şimdi buraları gezdik. Bayağı size çok güzel bir e, kesit hazırladım gerçekten. E, bayağı bayağı güzel. Yani bir daha kesinlikle geleceğim bir yer yani Bozcaada. Sokakları falan efsane. Evlerin renkleri falan böyle değişik değişik çok güzel yapmışlar. Hatta şu an şöyle bir restoran var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı iyi. İki saatte de kızların şu an geliyorlar. Fotoğraf çekimlerine. Gerçekten hani bir yerde gülümseyin. Bozcaada yazıyor. Yani iki saatte onu çekmeye çalışıyorlar. Bekliyorum.
Yokmuş burada bir şey. Boşuna çıktım yani ben de. Şimdi aşağı indik. Markete uğrayacağız. Kahvaltılık bir şey alacağız. Burada Migros falan yok bu arada. Gelecekseniz ona hazırlıklı olarak gelin. Ee, normal tekeller falan var işte, böyle mini marketler var. Onlardan işte alışveriş yapabiliyorsunuz. Ee, onun dışında çok güzel yemek yeme yerleri var. Zaten size gösterdim. Aşırı iyiydi. Ee, şimdi bir de biz de foto çekileceğiz.
Oradan. Getiriyorum durun. Çok kararsız kaldım. Ya biz kalabalığız ya kanka. O yüzden böyle bana az geldi. Beğendim sonradan ya.
Pardon. Burası Çiçek Pastanesi. Biz de güzel böyle bir e, kurabiye aldık. Burada çok meşhurmuş buranın kurabiyeleri. O yüzden bir denedik. Akşam kahveyle beraber yiyeceğiz. Şimdi markete gitmemiz lazım acilen. Şu mı dediğin market sana?
Yok canım şuradaki.
Tamam, hadi markete gidiyoruz. Arkadaşlar şu an Bozcaada'dan merkeze geldik. Ya ben niye böyle keko gibi konuşuyorum ya? Bir de sinek gibi suratım çıkmış, neyse. Şöyle yapayım. Şimdi akvaryum koyuna gideceğiz ama saat başı kalktığı için minibüsler, otobüsler artık ne kalkıyorsa buradan servis gibi araçlar kalkıyor. Biz de böyle ara sokaklara geldik. Burada şimdi fotoğraflar falan çekiliyoruz. Ee, ben bu kadar güzel çıkacağımı bilseydim biraz daha özenli e, gelirdim diye düşündüm ama çok çirkin çıkıyor. Yani yüzümün olmadığı fotoğraflar falan hani birazcık güzel çıkıyor. Akvaryum koyunu da göstereyim. Gittiğimiz sahil aşırı iyiydi. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız oradan görmüşsünüzdür pozlarımızı falan arkadaşlar. Aşırı iyi hepsi. <laughs>
Şey gideceğiz, taşıyacağız yakında. Başına geçeceğiz.
Buraya gelin arkadaşlar, çok güzel. Şimdi biz yarın buradan ee, kupa falan almayı düşünüyorum ben hatıra olarak da. Böyle şeyler var. Kupalar da burada. Tabak çanaklar da burada. Yarın mutlaka biz buraya geliriz. Buradan alırız. Bardaklar çok güzel. Arkadaşlar selam, Polenta'ya geldik. Şu rüzgar güllerinin güzelliğine bir bakar mısınız? Arkamda da var. Aşırı güzel bir yer. Yani ee, tabii daha patikaya şu an devam ediyoruz. İlerliyoruz ileride. Ne göreceğim bilmiyorum ama rüzgar gülleri her zaman beni çok heyecanlandırırdı. Bu sefer de öyle oldu. Gerçekten çok güzeller. Bazen şey düşünüyorum, acaba onlara kopsa falan geldi. Felaket tellalı gibi. Neyse. Polenta'ya geldik. Rüzgar güllerini görmeye. Çok güzel. Bakın. Şuradan da size göstereyim şöyle. Burada ben varım.
Böyle boydan boya bir sürü rüzgar gülü var. Ee, çok burası bayağı ünlü bir yermiş. Biz de böyle bir görmeye geldik. Akşam güneşiyle çok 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 güzel fotoğraflar çıkıyor. Yine ben çok özensiz geldim tabii ki de. Tatilde hiçbir şey yapasım gelmiyor arkadaşlar. O yüzden özenmiyorum. Makyaj falan sıfır. Herkes makyaj yaptı. Ben yapmadım. Çünkü çok yanığım ve yanık halde de makyaj yapmak istemedim. Doğal olarak. Neyse, önemli değil. Şimdi patika yoldan böyle ilerliyoruz aşağı doğru. Instagram'a da sadece story atacağım. Post atmayı verelim ne olmuş. Neyse bakın. Denizi yavaş yavaş görmeye başladık. Size şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde geliyor. Denizi belki göremeyebilirsiniz.
Gördüğüm şeylerde.
Evet arkadaşlar, sıra çekilişimizi açıklamaya geldi. Çekilişimiz bu şekilde, aşağıya yorumlar yazdınız. Ben de her zamanki kullandığım programı açıp buradan şu an çekilişi başlatacağım. Önce vakumlu e, siyah nokta temizleme e, makinesi için e, çekilişi başlatacağım. Bir asil, bir de yedek olacak. İçerdiği kelimeleri yazdım. Sizin yorumlara yazdığınız kelimeleri baz alarak. Her kullanıcıyı da bir kere sayacağım. Şimdi yorumları getir diyorum. iki yüz otuz iki yorum tespit edilmiş. Evet. Tamam. Şimdi geri sayım diyor. Geri sayımı çekilişi başlat diyorum. Geri sayımı çok şey yapmaya gerek yok. Ay seçiyor. Vakumlu siyah nokta makinesi için kim bakalım kazanmış. Sezgin Sezgin vakumlu siyah nokta temizleme cihazını kazandı. E, yedek olarak eğer Sezgin Sezgin bana ulaşamazsa Minel Aşk e, kazandı. E, geçerli tabii ki de. Bu da geçerli. E, bana ulaş Instagram adresimden. Açıklama kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Bana ulaşabilirsin. Eğer bana üç gün içerisinde ulaşamazsan e, Minel Aşk sen bana ulaş. E, sen de ulaşmazsan e, Bir hafta falan bekleyeceğim. Sen de bana ulaşmazsan bu çekilişi tekrar yapacağız. Vakumlu siyah nokta temizleme aletimiz sana geldi. Güle güle kullanırsın umarım. Ee, tebrik ediyorum. Şimdi e, yüz temizleme cihazı için yapacağız. Şimdi de yüz temizleme cihazı için e, çekilişimizi başlatacağız. Bir asil bir yedek yine. Siz yine sizin yorumlarda yazdığınız kelimeleri yazdım. Bunlar çok önemli zaten. Yüz temizleme cihazı ya da yüz temizleme yazsam bile yeterliydi ama ben böyle ayrıntılı ayrıntılı yazdım. E, her kullanıcıyı bir kere sayıyorum diyorum ve yorumları getir diyorum. Burada yorum iki yüz otuz iki adet yorum yine tespit edilmiş bunda da. Evet. Ee, çekilişi başlat diyorum. Ay, çok heyecanlı. Bakalım kime çıkacak. Demir de yüz temizleme cihazını istiyorum. Başarılar diliyorum demiş. Yüz temizleme cihazını istiyorum. E, katıldım ve ne zaman açıklanacak demiş. Bu da geçerli. Yüz temizleme cihazını Eda Gül yedekli talihlimiz. Demir D'de asil talihlimiz. Ee, bana Instagram'dan aynı şekilde ulaşmanızı istiyorum. Ee, Demir Instagram adresimde zaten şu köşeye iliştiriyor olacağım. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Ee, kazanamadık diye üzülmeyin. Ee, başka çekilişlerde yine zaten yapacağım. Ee, umarım yararlı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kazananları da tekrardan tebrik ediyorum. Umarım işinize yarar. Umarım istediğiniz gibi olur. Gönlünüze göre olmuştur. Ee, bir sonraki çekilişlerde ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.